Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yapmayı da yemeyi de çok sevdiğim pankek yapacağız. Hem de muzlu pankek. Hemen malzemelere geçelim. Bir tane muz, birazcık süt, az biraz un, bir tane yumurta, birazcık limon. Burada da karbonat ve keçi boynuzu unu kullanacağım ben. Siz isterseniz kakao kullanabilirsiniz. Hmm, çok sabırsızlanıyorum yapmak ve yemek için. Hadi başlayalım. İlk önce muzumuzu açıyoruz. İşte geliyor. Şimdi bu muzu bir çatal yardımıyla ezmemiz lazım. Evet, görüyor musunuz? Şuna bakın, dağıldı, iyice parçalandı. İyicene ezdikten sonra bu tarife birazcık süt ekleyeceğiz. Sütümüz de burada. Yarım bardak süt yeterli gelir. Şimdi karıştırmaya devam. Hmm, mis gibi koktu, mis gibi. Sırada yumurtamız var. İşte. Uhu. İyice çırpma vakti. Karıştırıyorum, karıştırıyorum, yapabiliyorum. Karışımımıza şimdi keçi boynuzunu koyacağım. Siz isterseniz kakao koyabilirsiniz. Uhu, her yer toz duman. <laughs> Biliyor musunuz? Ben bu tarife hiç beyaz şeker eklemeyeceğim. Muz ve keçi boynuzunun verdiği doğal şekerle yapıyorum ben bunu. Çok sağlıklı bir tarif. Siz de evde kesin deneyin, olur mu? İsterseniz şekerli yapabilirsiniz tabii. Şimdi sırada karbonat var. Bu karbonat evinizde yoksa eğer birazcık kabartma tozu koyabilirsiniz. İşte yarım çay kaşığı karbonat yeterli olacak. Şimdi size ne göstereceğim. Bakın birkaç damla limonla ne oluyor.
Kabarcıklar oluştu. Vay canına. Çırpmaya devam. Çok az kaldı. Karışımımıza biraz da un koyacağız ve sonra pişireceğiz. İşte unumuz. Şimdi de her yer beyaz duman. Hmm. Hmm, bakalım bir kıvamına olmuş mu? Evet, tam istediğim kıvamda. Şimdi bir tava ve spatula ile onları pişireceğim. Sonra da hmm, afiyetle yiyeceğim. Ocağımızın altını yakalım bakalım. Oo, arkadaşlar biliyorsunuz ki ocak ve fırınları kullanmak büyüklerin işi. Mutlaka yanınızda bir büyük olsun, tamam mı? O yaksın sizin yerinize ocağın ateşini. Şimdi tavamızın ısınmasını bekliyoruz. Ben de bu sırada bir yemek kaşığı aldım. Karıştırıyorum tekrardan. Kıvamı çok iyi. Kaşık kaşık alıp tavaya koyacağım ve pişireceğim. Hmm, çok karnım acıktı. Hemen yemek istiyorum. Bir kaşık alıyorum. Uhu, döktüm işte. Diğer kaşığımı da aldım, döküyorum. Evet, şimdi bunların pişmesini bekleyeceğim. Spatulam da burada. Arkalı önlü pişireceğim. Hemen pişiyorlar. Bakın. Şunları görüyor musunuz? Nasıl kabarcıklar oluşuyor? Aha, vay canına. Üstleri delik delik oluyor. Çok eğlenceli. Hmm, hadi piş artık, piş piş piş. Hemen çevirip yemek istiyorum, hemen. Oo, hem kabarıyor hem kabarcıklar oluşturuyor. Ne kadar ilginç. Üstü delik delik oldu. <laughs> Baloncuklar patlıyor. Çok az kaldı pişmesine. Birazcık daha böyle kabarcıklar olsun. Çevireceğim onları spatulamla. Çok acıktım çok. Mis gibi kokuyor, mis gibi. Evet, şu ilk döktüğümü çevirebilirim sanki. Deneyelim bakalım. Hadi gelin gelin. Sizi bekliyorum çevirmek için, sabırsızlanıyorum. Evet, bu pişmiş bile. Bakalım buna ne alemde. Uhu, şunu da çevirelim. Gel bakalım inatçı pankek.
İşte hepsini çevirdim. Bir iki dakikada arka yüzeyleri pişince ocaktan alacağım ve soğuyunca hemen yiyeceğim. Hmm, bunu alıyorum, oldu bu. Bir, iki, bakın işte şöyle oluyor arkaları. Üç ve dört. Pankeklerimiz hazır şimdi. Hepsinin soğumasını bekleyeceğim ve sonra yiyeceğim. Hmm, işte pankeklerimiz pişti. Hemen yemek istiyorum. Aa, ama şunlara bakın. Sanki şu bir kaplumbağa olmuş. <laughs> Bu bir uğur böceği. Aa, şu yengece bakın yengece. Kıskaçları var, kıskaçları. Bu ne olabilir acaba? Bu da sanki bir dolunay. <laughs> Üzerinde kraterleri bile var. İlk önce kaplumbağadan başlamak istiyorum. Arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Ben şimdi diğer pankeklerimi yemeye gidiyorum. Kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Bu arada siz de bu tarifi deneyebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.